Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hamurlarımı iki saat kadar dinlendirdim. Şimdi videomuzun ikinci partisine geçtik. Şimdi yufkalarımı açacağım arkadaşlar. Videomu hızlandırmadım, kesmedim. Olduğu gibi yayınlıyorum. Sadece böyle aralarda bir püf noktaları, değişik bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Bakın arkadaşlar, videomu izleyen, hiç yufka açmasını bilmeyen arkadaşlar için yeni nesil, cahil insanlar, hani genç kızlarımız, yeni gelinlerimiz, yufka açmasını bilmeyenler buradan bakıp öğrenebilirler. Yufkalarım çok rahat açılıyor. Düzgün bir şekilde açılıyor. Yapışma yapmadan, kırışmadan şöyle rahat rahat. Bakın sizler için böyle terapi niyetine uzun bir video çektim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar dikkat ederseniz sol taraftan oklavaya kıvırıyorum. Şöyle parmak uçlarımla yufkamı yani ezmeden, bastırmadan şöyle kenara çeke çeke açıyorum. Hiç öyle bastırmadan, hamurumuzu ezmeden, yapıştırmadan yavaş yavaş bir iki ellerimle, parmaklarımla kenara çekerek yuvarlıyorum. Zaten su böreği yufkası çok fazla ince olmaz. Yani baklava yufkası gibi de değil ama çok da kalın değil. Yani ben oldukça ince açtım arkadaşlar. Ama yufkalarım çok rahat açılıyor. Tabi hamurunu izlediyseniz bir önceki videosunda hamurumun yoğurma videosu var arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Bütün püf noktalarıyla hamurumu da yoğurdum. Yufkalarımı teker teker açıyorum. Kenarda da öyle bir hamur tahtam var arkadaşlar. Üzerine bez açtım. Onun üzerinde üst üste biriktiriyorum. Öyle sağa sola serip kurutma falan yok yani. Üst üste biriktiriyorum. Hiçbir zaman öyle yapışma falan yapmaz benim yufkalarım. Bakın bir sefer, iki sefer yufkalarım nasıl hemen büyük oluyor.
Neyse artık ben konuşmayayım. Şöyle beni izleyin. Size bedavadan terapi. Benim en sevdiğim böyle hamur videolarında hamur işleriyle uğraşınca izlemek çok hoşuma gidiyor. Neyse bunu da söyleyeyim de bakın burada sadece yufkamı ilk hamur bezesini masaya aldığım zaman unluyorum. Altını üstünü. Sonrasında oldukça unsuz açıyorum arkadaşlar. Yufkalarımız ne kadar unu az kullanırsak haşlama suyumuzda da o kadar hamurlaşma azalır. Çünkü çok fazla unlu açarsak haşlarken suyumuzu sıkça değiştirmemiz gerekir. Yoksa yufkalarımız hamurlaşır. Neyse kameranın açısını biraz genişlettim. Şöyle kendinizi benim evimdeymiş gibi hissedin. Mutfağıma misafir olun. Yani ben iş yaparken yalnızım ama bunu izlerken hepiniz benimle beraber mutfakta sayın kendinizi.
Aslında yufkaları yani açtıkça açılası geliyor. Çok ince de oluyor diye fazla büyütmedim. Ama yani öyle bir hamur ki insan istediği kadar açabiliyor yani. Büyüklüğü çok önemli. Çok aşırı da ince olursa sudan haşladığınız zaman yırtılabilir. Çok incesi de iyi olmaz.
Yani sırf sizlere gösterebilmek için bu sefer özel videolar çektim. Bir video özel hamur için çektim. Şimdi bu videomda da sadece yufka açıyorum. Kesintisiz. Yani bir tepsi böreği yaklaşık on dakikada hemen hemen açtım yani. Bir yufkanın açması bir dakika sürmüyor arkadaşlar. Tabii bunun arkasından üçüncü parti olarak da su böreğimizi haşlayıp bağlamamızın videosunu getireceğim. Elimden geldiği kadar videolarımda öğretici, yani bildiğim, kendi yaptığım taktikler, püf noktaları, onları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eğitici videolar olmasına önem veriyorum diyelim. Eskiden börek yaptığımız zaman biz kenarda bir küçük sininin üzerinde küçük oklavayla kendimiz büyütürdük hamurumuzu. Bir lahmacun hamuru kadar. Sonra annem böyle büyük büyük kendisi açar büyütürdü. Bilmiyorum o zaman hamurlar neden geç açılırdı, zor açılırdı. Unundan mıydı, neyindeydi onu bilmiyorum. Çünkü önce biz büyütürdük, annem sonrasında böyle büyük yufkalar haline getirirdi. Böyle bezeden alıp da hemen bir dakika içerisinde böyle yufkalar açılmazdı. Yazık çayım da arkada kalmış. Yarısını içmişim, yarısı kalmış bardakta. İşe takınca çayımı unutmuşum.
Ben saymadım. Siz saydınız mı şu an kaçıncı yufkadayız? Arkadaşlar videomu nereden izliyorsanız, hangi memleketten izliyorsunuz, siz hangi memleketlisiniz, yorum bölümüne yazarsanız sevinirim.
Evet, şimdi yufkalarımızı açtık. Siz de benimle berabersiniz. Hep beraber açmış sayılıyoruz. Şimdi tepsimi getirip yağlayacağım. Ardından böreklerimizi haşlayıp bağlama işine geçeceğiz. Şu tepsinin altını güzelce sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla yağlayıp bağlama işlemine geçeceğim arkadaşlar. Artık o da öbür videoda buluşmak üzere diyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.